Merhaba sevgili fatamatik öğrencileri, hoş geldiniz. Bu dersimizde ebob, ekok ve aralarında asal sayılarla ilgili kazanım testi çözeceğiz. Kağıdınız ve kaleminiz hazırsa hemen başlayalım. bir. seksen ve yüz yirmi sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır diye sormuş. Ebob soruyor. seksen ve yüz yirmi sayılarının E B O B'unu bulmak için asal çarpan algoritması uygulayalım. iki her ikisini de böldüğü için yıldız alıyor. Yine aldı. Bir daha ikiye bölüyorum. Bu iki de aldı. ikiye böldüm. on beş ikiye bölünmediği için aynen yazdım. Şu anda ödülü hak etmedi. Şimdi bu ikiden sonra üçe geçmem gerekiyor. üçe geçtim. üç on beşi bölüyor ama beşi bölmüyor. beşi aynen yazıyorum. Yine ödülü hak etmedi. beşe bölüyorum. beş her ikisini de böldüğü için ödülü aldı. İşaretli olanları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kırk. Yani doğru cevabımız A şıkkı oluyor. İkinci soruya geçelim. A sayısı on sekize bölünmüş tam bir şekilde, çünkü hiç kalanı yok. A sayısı otuza da tam bir şekilde bölünmüş. Yani hiç kalansız bir şekilde bölünebilmiş. Diyor ki soruda yukarıda verilenlere göre A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? En küçük değeri bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? on sekiz ve otuz sayılarının ekokunu bulmamız lazım. on sekiz ve otuz sayılarının ekokunu bulurken asal çarpan algoritmasını kullanabilirim. ikiye böldüm. dokuz, on beş. ikiye bölünmüyor artık. üçe böldüm. üç, beş. Daha üçe böldüm. bir, beş. beşe böldüm. bir. Şimdi buradaki sayıların tamamını çarpıyoruz. üç kere üç dokuz, on sekiz. on sekiz çarpı beş yapalım. kırk, doksan. Evet, doğru cevabımız A şıkkı. Evet, üçüncü sorudayız. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin E B O B'u en küçüktür diye sormuş bize. Sırayla bu sayı çiftlerinin E B O B'unu bulalım. on iki ve on altı.
İkisini de bölenler. Yani on iki ve on altının EBOB'u dörtmüş. Şuraya yazalım. yirmi sekiz ve kırk ikinin EBOB'unu bulalım. ikiye böldüm. üçe böldüm. on dörtmüş. yirmi altı ve kırk sekizi bulalım. yirmi altı, kırk sekiz, ikiye böldüm. on üç, yirmi dört, ikiye böldüm. yirmi altı ve kırk sekiz sayılarının EBOB'u ikidir. yirmi sekiz ve kırk dört sayılarına bakalım. Evet, ikiye böldüm. Artık ikisi de aralarında asal olduğu için devam etmeme bile gerek yok. Bunun da EBOB'u dört. Bize EBOB'u en küçüktür diye soruyor. En küçük olan yirmi altı ve kırk sekiz sayılarının olduğu C şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü soruya geçtik. EBOB on sekiz yirmi yedi ile EBOB otuz beş kırk beşe toplamamızı istiyor. Şu iki ifadeyi ayrı ayrı değerlerini bulup toplayacağız. on sekiz ve yirmi yedinin EBOB'unu bulalım öncelikle. üçe bölüyorum. üçe bölüyorum. üç kere üç dokuz, yani şurası dokuzmuş. otuz beş ve kırk beşi bulalım. üçe bölünüyor. O yüzden üçe bölebilirim. on beş, otuz beş. Bir daha üçe bölüyorum. beş, otuz beş. Artık üçe bölünen bir sayı yok. beşe geçtim. bir, yedi, yedi, bir. Hangilerin bölündü? Ortak. Sadece şu beş bölündü. O zaman bunun da sonucu beş. dokuz artı beş. Cevabımız on dört, yani C şıkkı.
Beşinci sorudayız. Bir gezi kafilesinde yirmi Alman, yirmi dört turist vatandaşı varmış. Aynı ülkenin vatandaşları eşit kapasiteli ve aynı odalarda kalacaklar. Buna göre en az kaç odaya ihtiyaç var? Aynı ülkenin vatandaşları. Eşit kapasiteli, aynı odalarda. Yani bizden ne bulmamızı istiyor? yirmi ve yirmi dördü bölebilen en büyük sayıyı bulmamızı istiyor. Yani ebob. Bulalım. ikiye böldüm. ikiye böldüm. Bu hak etti, bu da hak etti. Bundan sonra hak eden olmayacak ama yine de devam ediyorum. Evet, odalarımız dörder kişilik olması gerekiyor. Peki kaç odaya ihtiyaç vardır? Bunu sordu. Şimdi odalarımız dört kişilik. yirmi Alman dört kişilik odalarda yirmi bölü dört, beş odaya sığarlar. yirmi dört Rus dört kişilik odalara dan altı tanesine sığar. Yani beş artı altı, on bir tane odaya ihtiyacımız var. Doğru cevabımız Denizli. Evet, altıncı sorudayız. Yukarıda doksan ve yüz beş kilogramlık çuvallar içinde bulunan pirinçler birbirine karıştırılmadan, evet işte bu ebob bulmamızı gerektirecek kelime, ve artmadan eşit kütlelerdeki paketlere ayrılacakmış. Buna göre en az kaç adet pakete ihtiyacım var? Öncelikle bu paketlerin ne kadar ağırlıkta olduğunu bulmamız lazım. Yani bu paketler kaç kilogram olacak? doksanı ve yüz beşi bölen en büyük ortak bölene ihtiyacım var. Bunun için doksan ve yüz beşin EBOB'unu buluyorum. ikiye böldüm. Bölünmüyor. üçe böldüm. yüz beş üçe bölündüğünde otuz beş çıkar çocuklar. Bir daha üçe böldüm. beş, otuz beş. Şimdi sıra beşte. yedi, bir, bir. Peki hangisi ikisini de böldü? Şuradaki üç ve şuradaki beş. Yani on beş kilogram. üç çarpı beş, on beş kilogramlık paketlere ihtiyacım var. Peki bu paketlerden en az, yani kaç adet ihtiyacım var? Ne yapmam gerekiyor? doksan kilogramı on beş kilogramlık paketlere bölüyorum. Kaç olması lazım? Evet, altı. yüz beş kilogramda da on beş kilogramlık paketlere bölündüğünde yedi tane pakete ihtiyacım var. Topladığım zaman ikisini doğru cevabım on üç. Doğru cevabımız Adana. yedinci soruya geçtik. yetmiş iki metre ve yüz kırk metre uzunluğundaki iki farklı ip artmayacak şekilde eşit uzunlukta. Evet. Sihirli kelimelerimiz, sihirli kelimelerimiz artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Buna göre en az, yani ebob, en büyük ortak bölenlerini bulup sayının en az olmasını sağlıyorum. O zaman yetmiş iki ve yüz kırkın E B O B'unu bulayım. ikiye böldüm otuz altı ve yetmiş. Tikimizi aldım. ikiye böldüm on sekiz, otuz beş. Bu da ödülü hak etti. Daha ikiye böldüm. dokuz bölünmedi. Şimdi ikisini de ikiye bölünmediği için üçe geçiyorum. üçe böldüm üç. üçe bölünmüyor otuz beş. Bir daha üçe böldüm bir. Artık zaten devam etmesek de olur. Yani iki kere iki dört. Bu dört ne işimize yarayacak? dört metrelik parçalara ayırmamız gerekiyor bizim bu uzunlukları. yetmiş iki bölü dört yapıyoruz. bir kere dört dört, üç kaldı. otuz iki, sekiz kere dört otuz iki. Yani on sekiz tane şişenin içerisine koyulacak yetmiş iki metrelik ip dört metre dört metre parçalanıp on sekiz adet şişenin içerisine koyulacak. yüz kırk metreyi bulalım. yüz kırkı da dörde bölelim. Evet, yüz kırk metrede dört metrelik parçalara ayrıldığında otuz beş parça oluyor. Bu otuz beş parçayı da otuz beş ayrı şişeye koyduğumuzda toplam otuz beş artı on sekiz elli üç farklı şişeye ihtiyacımız var. Doğru cevabımız C şıkkı.
sekizinci sorudayız. kırk iki kilogramlık ve altmış kilogramlık iki farklı cins fındık birbirine karıştırılmadan. Evet, sihirli kelimemiz yine karşımızda. Birbirine karıştırılmadan ve artmadan eşit kütleli paketlere ayrılacaktır. Bir paket fındık yirmi T L olduğuna göre tüm paketler satıldığında en az kaç T L gelir elde edilebilir diye soruyor. Şimdi fındıklarımız kırk iki kilogramlık ve altmış kilogramlık eşit paketlere konulacak. O zaman nelerini bulmamız lazım? kırk iki ve altmış sayısının E B O B'unu bulmamız lazım. Bulalım. Şurada kırk iki ve altmış. ikiye böldüm. yirmi bir, otuz. ikiye böldüm. on beş. üçe böldüm. Bu hak etti. Bunlar artık hak etmiyor. yedi ve beş olacak. Yani iki kere üç, altı. Bu ikisini altı kilogramlık eşit kütleli paketlere ayırıyorum. Yani kırk iki bölü altı yedi paket. altmış bölü altı on paket. Elimde toplam on yedi paket oldu. yedisi kırk iki kilogramdan, on tanesi de altmış kilogramdan geldi. Bu on yedi paket her biri yirmi T L'den satıldığına göre yirmi ile çarpmam lazım. sıfır, iki kere yedi on dört, elde var bir, iki kere bir iki, üç yüz kırk T L gelir elde ederim. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu sorudayız. Yanda verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın etrafına köşelere de dikilmek şartı ile eşit aralıklarla ağaç dikilecekmiş. Evet, sihirli kelimemiz eşit aralıklarla. Bir ağacın fiyatı beş T L olduğuna göre, yani önce neyi bulmam lazım? yetmiş iki ve elli altının E B O B'unu bulacağım. Daha sonra bu E B O B'u kullanarak her bir kenara ne kadar ağaç çekildiğini bulacağım. Ve bu ağaçların sayısını bulduktan sonra beş ile çarptığımda doğru cevabı bulacağım. elli altı ve yetmiş iki sayılarının E B O B'unu buluyorum.
ikiye böldüm. yirmi sekiz, otuz altı, ikiye böldüm. on dört, on sekiz, ikiye böldüm. yedi, dokuz. Bu da hak etti. Bu da hak etti. Artık bundan sonra hak etmeyecek. üçe böldüm. üç, yedi, üçe böldüm. bir, yedi, yediye böldüm. bir. Yani ağaçlarımız iki kere iki dört, dört kere iki sekiz metre aralıklarla dikilecek. O zaman yetmiş iki metrelik kenara sekize bölersem dokuz ağaç dikilir. elli altı metrelik kenarı sekize böldüğümde yedi kere sekiz elli altı, yedi tane ağaç dikilir. Topluyorum. on altı. Buraya ve buraya. Şunları da hesapladığımda, yani iki ile çarpmam gerekiyor. otuz iki adet ağaca ihtiyacım var. Şimdi ağaçları buldum. Her bir ağacın fiyatı da beş T L olduğuna göre otuz ikiyi de beş ile çarpmam lazım. yüz altmış T L'ye ihtiyacım var. on birinci sorudayız. K sayısı ve M sayısı çarpanlarına ayrılmış şekilde verilmiş. EBOB'u soruyor. K ve M sayılarının EBOB'u kaçtır? Şimdi burada kuralımız vardı. Hatırlayın. Ortak çarpanlarının, ortak çarpanlarının kuvveti en küçük olanını alıyorduk. Bakalım burada iki var. Burada iki var. Hangisi en küçük? iki üzeri bir. iki üzeri biri alıyorum. Çarpı üç üzeri üç, üç üzeri iki. üç üzeri ikiyi alıyorum. Çarpı beş üzeri iki, yedi üzeri bir. Burada beş var. Burada beş yok. O yüzden beşi almıyorum. Burada yedi var. Burada yedi yok. O yüzden yediyi de almıyorum. Yani iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki. Doğru cevabımız hangisi? B şıkkı. on. Yanda verilen kare prizmanın içine boşluk kalmayacak şekilde aynı büyüklükteki eş küpler ile doldurulacakmış. Buna göre iki parçalı sorumuz A şıkkında küplerden birinin ayrıt uzunluklarının toplamı en az kaç olur diyor. Birinin ayrıt uzunlukları toplamı. Kaç adet küpe ihtiyacımız vardır? Bunu soruyor. Şimdi dikkat edin, burada tabanların ikisi de yirmi beş metre. Yükseklikte kırk beş. O zaman yirmi beş ve kırk beşin EBOB'unu bulduğumda içine sığabilecek eş küplerin kaç tane olduğunu bulabilmek için bir kenarının uzunluğunu bulurum.
Şimdi bu sayılardan biri üçe bölünüyor. üçe bölelim. on beş, yirmi beş. Şimdi bir daha üçe bölüyorum. beş, yirmi beş. beşe böldüm. bir, beş, beş ve bir. Sadece beş. Yani kırk beşin ve yirmi beşin en büyük ortak böleni beştir. O zaman şimdi hesaplayalım bakalım bu prizmanın içerisine kaç tane küp girecek. Şimdi bu kenara beş tane koyabildim. Bu kenara beş tane koyabildim. Toplam beş çarpı beş yirmi beş. Yani tabanda yirmi beş karemiz var. Yüksekliğimizde bunu da beşe bölelim. dokuz. Yani yirmi beş çarpı dokuz, iki yüz yirmi beş tane küpe ihtiyacım var. Yani doğru cevabım Denizli. A'yı da bulalım. A'da ne diyordu? Birinin ayrıt uzunlukları toplamı. Şimdi bir küpün kaç ayrıtı var? Şu tabanda dört tane. Tavanda dört tane. Ve yan yüzeylerde dört tane olmak üzere on iki tane ayrıtı var. Ayrıtlardan her birinin uzunluğu beş santim bulmuştum şu EBOB'tan dolayı. O zaman beş ile çarpıyorum. altmış. Doğru cevap C şıkkı. Evet, bu derslikte bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle.